Evet sayın seyirciler, ALFATİCO Madrid Spartak Bornova maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. ALFATİCO Madrid'de top Mert'e doğru kestiler orada. Yusuf aldı topu. Hüseyin, Sinan, tekrardan Hüseyin vurdu dışarıda. Topun gerisinde Sinan Can var. Vurdu yerden. Defanstan ters bir vuruş orada Muhammed'den, korner kullanacak Spartak Bornova. Yusuf hemen geldi. Kullanacak korner vuruşunu. Berkant uzaklaştırdı kafayla. Şimdi Sinan. Duvar pası. Sinan Can koştu, aldı dar açıdan şut dışarıda. Berkant. Kadir.
Gel geri gel, tamam gel geri.
Hüseyin Mert'e doğru. Doğukan sürekli orada dikkatli. Hüseyin şimdi tekrardan. Kaleci İrfan'a geliyor top. Hüseyin. Her iki takımla kontrollü bu dakikaya kadar üstünlük kuramadılar birbirlerine. Şimdi Muhammed içeriye doğru gönderdi. Orada tellerde mücadele var. Sinan Can kuvvetli. Yaşar dokundu, Mert vurdu. İrfan kurtardı. Şimdi Doğukan. Tekrardan İrfan'a döndü. İrfan riskli hareketler. Hüseyin, Mert. Orada defans iyi kapandı. Şimdi Hüseyin'in hızlı hücum şansı, her iki takımda da Hüseyin var.
Hayır ezber oynama, hayır.
Muhammed koşuyor, Hüseyin de koşuyor. Hüseyin aldı topu. Güzel hareketler orada. Yusuf, özür dileriz, Yusuf vurdu dışarıda. Muhammed sıyrılmak istiyor. Yusuf yine aldı topu. Yusuf da top hala, o gönderdi. Kaleci uzaklaştırdı. Enes var kalede bugün ALFATİCO Madrid'de. Şimdi Mert. Doğukan aldı topu ama neredeyse Mert orada vuruyordu topa. Sinan'dan iyi pas. Sinan Can. İyi geldi Spartak Bornova. Muhammed çok iyi pas arası yaptı. Tempo yükselmeye başlıyor yavaş yavaş. Hüseyin, Kadir'e iyi pas. Eksikler. Kadir zayıf bir şut. İkinci pozisyon. Doğukan aldı topu. Yüksek bir pas. Dışarıda out. Evet, çok tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak Spartak Bornova. İşaret verildi. Sinan Can var, Yusuf var. Sinan Can vurdu. Barajdan döndü. Hücum devam ediyor. Bir şut. Dışarıda out. Yusuf. Yusuf. Verdi pasını. Hüseyin. İçeriye doğru gol pozisyonu. Muratcan şimdi. Hücum devam edecek Muratcan'la. Bir şut yerden olmadı. Sinan istediği gibi vuramadı topa. Top oyunda. Out. Yaşar uzun top. Sinan'da kaldı top.
Muratcan.
Nereye attın? Ben gidemiyorum ki.
Şimdi Mert. Mert iyi sıyrıldı. Mert kaleyle karşı karşıya. Mert vurmadı. Vurdu şimdi İrfan. Çok güzel bir kurtarış. Mert kullanacak şimdi korneri. Etkili geldi ALFATİCO Madrid. Mert uzak noktaya doğru Yaşar yükseltti topu. Muratcan koşuyor. Mert göğsüyle almak istiyor. Mert gönderdi içeriye doğru, out. Sinancan verdi pasını Sinan.
Kadir aldın, Kadir aldın, Kadir aldın. Bas. Aldın.
Orada tellerde mücadele var. Güzel çalım Sinan'dan. Yusuf. İyi pas Sinancan. Tüm hatlarıyla defansta yine ALFATİCO Madrid. Berkant kesti. Muhammed uzun gönderdi. Mert'e doğru. İrfan çıktı. Doğukan'a çarptı top. Riskli hareketler. Doğukan iyi verdi pası orada. Şimdi içeriye doğru bir top. Kötü bir top, out. Yusuf.
Sinan gel arkana ver.
Yusuf terse Sinancan'a doğru. Sinancan aldı şimdi topu. Hüseyin içeriye doğru kaldırdı topu, bir kafa dışarıda. Hüseyin. Tekrardan Hüseyin. Yusuf aldı topu. Yusuf vurdu. Kaleci Enes. Enes uzaklaştırdı şimdi. Sinan çok iyi yükseldi. Fiziksel olarak üstünlüğü var biraz Spartak Bornova'nın. Bu yavaş yavaş etkisini göstermeye başladı. Mert Kadir'e doğru. Kadir alırsa tehlikeli olur. Biraz açtı ayağından, kaleci İrfan'a geldi top. Doğukan. Doğukan kurtardı topu. İyi pas orada Sinancan'a Doğukan'dan. Sinancan. Sinancan geriye. Hüseyin. O da içeriye doğru şişirdi topu. Doğukan alacak orada topu çizgide. O da içeriye doğru gönderdi. Bir karambol vuramadılar Sinancan. Sinancan geriye bıraktı. Bir şut dışarıda. Yaşar kaleyle karşı karşıya kaldı bir anda Enes'in santrasında. Berkant kullandı santrayı. Gole çok yaklaştı ALFATİCO Madrid. Şimdi Yusuf. Geriye döndü. Sinancan. Hüseyin girdi pas arası, uzaklardan bir şut, az farklı dışarıda. Doğukan. Hüseyin. İrfan'a döndü. Önde pres yapmaya başladı ALFATİCO Madrid.
Geldi.
Hüseyin alamadı. Muratcan vücudunu koydu. Yusuf.
Bravo Yaşar.
Sinancan içeriye doğru. Orada tellerde mücadele var. Yusuf kurtardı topu. Çok iyi defans yapıyor bu dakikaya kadar ALFATİCO Madrid. Yusuf.
Yusuf İçeriye gönderdi Sinan Can boş. Sinan Can sıyrıldı. Sinan Can vurdu ve gol! Mükemmel bitirdi Sinan Can. Sinan Can'ın golü sayın seyirciler. bir sıfır oldu durum. Spartak Bornova bir sıfır önde, tebrik ediyoruz. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Berkan pas kullandı. Yaşar. Berkan tekrardan. Topa müdahale orada Doğukan. Muhammed'de kaldı top. Topu hemen kaptı Spartak Bornova. Sinan Can vurdu. Kadir'den döndü top. Şimdi Hüseyin. Orada karambol sürüyor. Her iki takım da genç, hareketli. Mücadele oldukça yüksek. Sinan Can şimdi içeriye doğru gönderdi. Doğukan eksik yakaladılar. Gol pozisyonu, Doğukan vurdu. Geç kaldı orada Doğukan. Kapattı defans önünü. Hüseyin'de top. Berkan sıyrılmak istiyor, olmadı. Muratcan iyi pas. Sinan Can vurdu ve gol. Arda arda iki gol Sinan Can'dan. Düğümü çözdü Spartak Bornova. Sinan Can'ın golü, tebrik ediyoruz. Sinan Can yine aldı topu. Sinan Can geriye döndü. Sinan. Yusuf. Yaşar kesti Berkant. İleride sadece Mert var. Uzun top oynuyor yine ALFATİCO Madrid. Berkant. Geriye döndü Kadir. Kadir saklıyor topu. Pası gönderdiği yerde kimse yok. İrfan aldı topu. Evet, ikinci yarı başladı. İlk yarıyı Spartak Bornova iki sıfır önde kapattı ALFATİCO Madrid karşısında. ALFATİCO Madrid daha önceki maçlarına göre çok daha iyi bir görüntü sergiledi bu dakikaya kadar. Ligin lideri Spartak Bornova. Skor haricinde maç ortada diyebiliriz. Şimdi içeriye doğru Hüseyin vurdu. Dışarıda Hüseyin yerden gönderdi. Yusuf alacak orada topu. Yaşar'la mücadelesi var. Yusuf kurtardı. İyi pas. Hüseyin. Muhammed çok iyi yaptı pas arasını. Muhammed vurdu dışarıda. Mert gönderdi içeriye doğru, İrfan aldı. Hüseyin. Kadir. Tekrardan Hüseyin. Uzun bir top. Mert alamadı.
Top yükseldi Yaşar. Mert. Berkant. İçeriye doğru gol pozisyonu. Biraz öne gitti top orada. Yaşar. Şimdi aldı topu. O da içeriye doğru gönderdi. Doğukan kesti. Sinancan şimdi hızlı hücum şansı. Muratcan bindiriyor. Sinancan, Hüseyin. Hüseyin verdi. Yusuf şutları etkili. Yusuf vurdu ve gol. Şutları etkili dedik. Vurdu ve attı Yusuf sayın seyirciler. üç sıfır oldu durum. Tebrik ediyoruz. Yusuf kullanacak serbest vuruşu. İçeriye doğru gönderdi. Kimse dokunamadı. Şimdi Muratcan. Geriye Doğukan. Berkant dokundu. İrfan uzaklaştırmak istiyor orada. Kötü vurdu, uzaklaştıramadı. Şimdi Berkant vurdu kafayı. Olmadı. Yusuf. Hüseyin. İyi düşündü. Muratcan hareketlenmedi orada. Yaşar. Uzun pas Mert'e doğru. Biraz yukarısında kaldı top Mert'in. Doğukan yükseltti topu. Muhammed kontrol etmedi. Kafayı vurdu direkt. Sinan. Sinan çok süratli ve güçlü. Kaybetmedi topu Sinancan. Sinancan güzel hareket. Sinancan da top hala. İyi düşündü Kadir, uzaklaştırdı Sinancan, tekrardan kafayla indirdi bir rövaşata. Oturmadı top ayağına orada, out. Sinancan. Doğukan. Veremedi pası. Muhammed uzaklaştırdı. İyice üstünlük kurmaya başladı artık Spartak Bornova. Yaşar'ın ayağı kaydı orada. Sert bir faul yaptı. Serbest vuruş kullanacak Spartak Bornova. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Topun gerisinde Sinancan var. Yusuf vurdu dışarıda. Yaşar. Ortaya Mert. İyi pas Berkant. Çok varlık gösteremedi bugün o da. Berkant verdi Kadir. Out sayın seyirciler. Muhammed kurtardı topu. Araya doğru Hüseyin, Kadir. İyi geldiler. Mert kaleyle karşı karşıya. Mert. Kapattılar hemen önünü. Yaşar. Berkant, Kadir. Berkant alamadı topu. Şimdi Muratcan. Sinancan. Hemen defansa yerleşti Alfatiko. Yusuf. Yusuf bıraktı. Hüseyin.
Hüseyin çıkardı orada, yine deliğinden geçirdi topu. Tekrardan Yusuf. Yusuf iyi pas. Gol pozisyonu Muratcan vurdu. Enes kurtardı orada. Güzel bir kurtarış. Muratcan üstüne vurdu. Sinan. Sinan Can'a doğru hızlı bir top. Sinan Can topu kaptı şimdi Alfatico Mert. Mert uzaklardan vurdu dışarıda. Sinan Can. İyi pas Muratcan. Muratcan vurdu dışarıda. Berkant. İyi pas Mert. Mert vurdu. Az farklı dışarıda top gole çok yaklaştı ALFATİCO Madrid. Yusuf. Sinan Can. Sinan Can. Yaşar çok iyi kesti topu orada. Şimdi Sinan. Yusuf. Tekrardan Sinan. Zor bir top oldu Sinan için. Topu kaybetmedi yine Spartak Bornova. İçeriye doğru Muhammed kesti. Orada mücadele sürüyor. ALFATİCO Madrid kullanacak. Sinan Can. Sinan Can kaybetmedi. İyi pas Doğukan. Riske girmedi Doğukan. Geriye döndü İrfan. Şimdi Sinan Can. Muhammed geçit vermedi. Muhammed aldı topu. Muhammed zayıf bir şut. Out. Sinan Can alacak topu. Çizgide yakaladı şimdi. Hüseyin bindirdi oraya doğru. Yusuf. Yaşar kesti. Defansa geçtiğinden beri iyi Yaşar. Şimdi tekrardan Hüseyin. Sinan Can. Top Sinan'ın önünde kaldı. Sinan vurdu. Hüseyin kesti önünü. Tekrardan Sinan'la top. Sinan. Sinan Can. Anlaşmazlık orada. Muhammed aldı. Muhammed. Muhammed iyi pas. Berkant. Berkant geçemedi. Tekrardan Berkant. Muhammed. Berkant.
Gel geri gel. Lan gel.
Oyun devam ediyor. Hüseyin. Berkant.
Atın artık paslarınızı ya.
Faul. Sert bir faul orada. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Bir şut Berkant'tan dışarıda. Korner kullanıldı. Kimse dokunamadı. Muhammed. Berkant kaptı topu Spartak Bornova. Muhammed çok kritik müdahale orada. Şimdi Yaşar. Gerçekten çok iyi mücadele ettiler iki takım da maç boyunca. Sinan Can. Yusuf aldı topu. Yusuf iyi pas. Gol pozisyonu Muratcan. Ayağından biraz açtı. Enes hemen kapattı orada açıyı. Şimdi Ber Mert. Mert Berkant'a doğru.
Gel geri gel.
İyi pas Kadir. Yerden İrfan. Berkant.
Hüseyin. Mert. Out. Hüseyin kaptı topu. Hüseyin'den Berkant'a. Tekrardan Hüseyin'e iyi pas Berkant'tan. Hüseyin çizgide yakaladı. Doğukan hemen orada. İrfan aldı topu. Sinancan kaleciyi önde gördü. Aşırtma düşündü. Güzel bir kurtarış. Evet, Sinancan kullanacak korneri. İçeriye doğru Kadir uzaklaştırdı kafayla, artık son bölümlere giriyoruz yavaş yavaş son anlara. Sinan iyi sıyrıldı, vurdu. Geçmedi top. Berkant. Araya doğru. Kadir. Alamadı Muratcan. Muratcan güzel sıyrıldı. Muratcan'dan iyi pas. Muhammed uzaklaştırdı. Şimdi Sinan gönderdi Sinancan'a. Sinancan iyi sıyrıldı. Gol pozisyonu, bir şut. İkinci pozisyon dışarıda. Doğukan girdi. Doğukan kurtardı topu. Yusuf. Sinancan boş yine. Yusuf. Verdi Sinancan'ın biraz gerisinde kaldı top. Şimdi aldı topu Sinancan. Muratcan vurdu yerden. Muhammed şimdi riskli hareketler orada. Yine kaybediyordu topu derken Mert şimdi alabilir orada tellerde. Doğukan aldı. Muratcan. Sinancan iyi paslaşmalar geçmedi. Yusuf vurdu voleyi dışarıda. Berkant kaleyle karşı karşıya Berkant. Yine bir anda topu önünde buldu ALFATİCO Madrid. Out. Berkant. Gol pozisyonu Mert. Olmadı yine. Bir türlü golü bulamıyor Alfatico. Hüseyin. Muhammed içeriye doğru. Zor bir top. Defans uzaklaştırdı. Şimdi Sinancan. Sinancan kurtardı topu. İçeriye doğru Muratcan. İyi fake. Tekrardan Sinancan vurdu. Geçmedi. Hüseyin. Muratcan aldı. Verdi Hüseyin'e. Hüseyin vurdu dışarıda. Berkant. Berkant sıyrıldı. Kadir. Berkant. Geçmedi top. Muhammed'de kaldı şimdi top. Muhammed vurdu dışarıda. Berkant yerden gönderdi. Top Yusuf'ta kaldı. Uzaklaştırmak istiyor. Presi var. Alfatico'nun gol istiyor ALFATİCO Madrid. Berkant mükemmel sıyrıldı. Muhammed bıraktı Yaşar. Yaşar kurtardı topu. İkinci çalım. Yaşar yerden. Defans kesti. Şutun kaleye gitmesine bile izin vermiyor Spartak Bornova defansı. Maç boyunca böyleydi. Tellerde mücadele sürüyor. Muratcan'da kaldı şimdi top. İyi pas ortaya. Şimdi Sinancan. Sinancan içeriye Muratcan'a çok iyi pas. Muratcan tekte vuramadı orada.
Out. Mert'e doğru uzun bir top. Mert kontrol edemedi. Ve maç bitiyor sayın seyirciler. Spartak Bornova kazanıyor. Tebrik ediyoruz.